Cumhuriyet Halk Partisi İvrindi İlçe Başkanımız.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atilla Sertel, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun mitingi öncesinde Balıkesir ve ilçelerinde bir dizi ziyaretlerde bulundu. Balıkesir İvrindi sokak ve caddelerinin toz toprak içerisinde olduğunu belirten Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atilla Sertel, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'a çağrıda bulunarak İvrindi'nin kalbi niteliğinde olan Hükümet Caddesi'nin dahi kötü durumda olduğunu ifade etti.
İvrindi'nin sokaklarını, yollarını karış karış geziyoruz. Esnafla selamlaşıyoruz. Hal hatır soruyoruz. Türkiye'nin ne hale geldiğini onların anlatımlarıyla çok daha iyi öğreniyoruz. Ama işin bir gerçeği var. Benim aklımda hep İvrindi, Balıkesir'in çok şirin ve güzel ve yaşanılır bir ilçesi olarak kalmıştı. Fakat buraya gelince gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Buradan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Beni duyuyorsa Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı duyacaktır elbette. Bu videoyu da izleyecektir. Şu sokakların haline bakın. Hani altyapı geçmiş, doğalgaz geçmiş ama 3 yıldır böyle kum içerisinde, çakıl içerisinde, toz içerisinde. Sadece ara sokaklar değil, İvrindi'nin ana caddesi de berbat bir durumda. Yani biraz vicdan. Hani İvrindi Belediye Başkanı'nın belki ekonomik gücü yetmiyor. İvrindi Belediye Başkanı çaresiz. AK Parti iktidarı arkasında olmasına rağmen yaptıramıyor işleri. Onu da kabul ediyorum. Ama Balıkesir Belediye Başkanı gör Allah aşkına ya. Yani böyle bir ilçeyi sana emanet etmişler. İvrindi Belediye Başkanı AK Partili. Sen AK Partilisin. Bu sokakların hali ne böyle Allah aşkına? Bir gelin görün Sayın Belediye Başkanı. Kalkın koltuğunuzdan. Oturduğunuz koltuktan kalkın bir gezin bakayım Balıkesir'i. Yazık değil mi bu yollara? Bu caddenin adı İvrindi Hükümet Caddesi. Gördüğünüz gibi toz toprak içerisinde inanılmaz bir yaşam sıkıntısı var burada. Bütün dükkanlar, evler, camlar açılsın açılmasın toz toprak içerisinde kalıyor. Koskoca Hükümet Caddesi'nin haline bakın. Buyurun. Burası Hükümet Caddesi. Hükümet bizi duysun. Ey hükümet, Hükümet Caddesi'nin hali. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı duysun. Hükümet Caddesi'nin hali. Burası İvrindi Hükümet Caddesi.